Havayı hafife almışım. Yine elimde şemsiye ve bardakla yolda kaldım.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Dışarısı hem yağmurlu hem rüzgarlıydı. Şemsiye ve bardağı aynı anda zor tuttum zaten. O yüzden videoda çekmedim. Termos bardağımı yere düşürdüm ya. Dün GoPro'nun videosunu editlemek çok zor olmadı aslında. <clears throat> Bir bilgisayarda yapabiliyorum, oradan diğerine aktarması. Yani sadece normalden bir işlem daha fazla olduğu için, yoksa zor olduğundan değil. Bir de GoPro'nun MTP bağlantısında nedense bir sorun var. USB bağlantısını her seferinde görmüyor. Böyle üzerinde bir süre uğraşman gerekiyor. Önce USB'yi takıyorsun, kapalıyken açmaya çalışıyorsun. Olmuyorsa açıkken USB'yi bağlıyorum. <laughs> İşte kombinasyonlar. Bugün de ne çok sipariş varmış. Bu ne? Hani dün demiştim ya birkaç bir şey almamız gerekti eve gitmeden önce markete uğradık diye. Çünkü biz Milano'ya bir şekilde ulaşmış olsak da bavullarımız ulaşmadı. <laughs> Pazar akşamı bir de onun bildirimini yapmak zorunda kaldık. Son 1,5 gündür havalimanını arayıp sürekli geldiler mi, neredeler onu sorgulamaya çalışıyordu ama cevap vermiyorlardı telefona. Dün saatlerce Malpensa'da havalimanında bagaj kaybını bildirdikten sonra bize verdikleri numarayı arayıp bagajların gerçekten oraya ulaşıp ulaşmadığını öğrenmeye çalıştım. İnternette verdikleri sistemde kodu girdiğimiz zaman bir yere ulaştıklarını söylüyor ama yukarıda verilen bilgi ilk uçuşumuz, bağlantı uçuşundan esas gelmeleri gerekiyordu. Orada doğayı görünce bir türlü emin olamadık. Hani hangi havalimanına <laughs> geldi bu? Ondan sonra başka bir tür yardım chat'i bulduk. Ve orada evet havalimanına Malpensa'ya gelmiş görünüyorlar dedi. Bugün sabah az önce Deniz yola çıktı. Tekrar Milano'ya gidiyor. <laughs> 1,5-2 gün sonra. Umarım bagajlar gerçekten gelmiştir. Umarım kavuşuruz.